Bildiğim ne kadar işaret varsa kendimi ve içimdekileri anlatmaya yetmeyen, aralarda kalmışlığın simgesi gibi gelir bana virgül. Ya bitmemiş ya da bitirilmemiş. Çelişkinin oluştuğu noktalarda uzatmalar başlanır. Uzadıkça cümle iskeleti yeni bir virgüle ihtiyaç duyar insan. Sonra bir bakarsın virgüllü ruh halin her uzatmaya, her dayatmaya isyan eder. Noktayla aşkın o zaman başlar. Görmek istersin, bilmek istersin. Belki de en zor olanı başlamadan sonundan emin olmak istersin. Her hevesin bir bitimi olmalı. Edebiyatını muhafaza etmek içinse o zaman bırakılmalı tüm ortalarda kalınmışlıklara virgül. Ama netse bildiğin tüm düş kaçkını kelime gizemlerin o zaman koymalısın nokta. Bağırmak mı istiyorsun, susmak mı, yoksa birikenleri kusmak mı? Uzat lafını ince belinden ama üç nokta. Çığırı açtın diyelim ve dışına da taştın. İşte her an sana virgül de son nokta.